Metamatik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sınavdan önce Ali Hocam'la sizin adınıza birkaç tane soru soracağım. Sınavdan önce kaygı yönetimi nasıl olmalıdır veya işte sınav esnasında nasıl davranmalıyız? Bir fikir alacağız. Onun rehberliğinden faydalanacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum hocam. Sevgili gençler, ben e, Ali Gökdal. Yaklaşık on üç on dört yıldır beri rehber öğretmenlik yapıyorum. Ahmet Hocam'ın soracağı sorular üzerine sizlere akıllar vereceğiz. Herhangi bir problem yaşarsanız onları nasıl çözeceğinize dair akıllar vereceğiz. Ahmet Hocam.
İlk sorumla başlayabilir miyim?
Tabii ki de Ahmet Hocam. Seni dinliyorum.
Şimdi ben bir öğrenciyim ve sınavdan önce şöyle kaygılarım var. Aileme karşı, öğretmenlerime karşı ya başarısız olursam diye korkuyorum. Bu korkuyu nasıl minimize edebilirim ya da edebilir miyim? Bunun önüne nasıl geçebilirim? Bunun hakkında bir fikriniz, yorumunuz var mı?
Ee, şimdi gençler, e, yıl boyunca çalıştınız, çabaladınız, emek verdiniz. Bu emeğinizin karşılığını yarın ve pazar günü alacaksınız. İçiniz rahat olsun. Emeğinizin karşılığını tamamen alacaksınız. Başka bir şey olmayacak. Rahat olun. Yapacaksınız. Bu sınavı e, parçalayacaksınız. E, bu sınav sizin değerinizi, ailenize olan karşı sevginizi asla belirleyen bir sınav değil. Dünyanın sonu değil. Klasik olarak herkesin dediği gibi. İçiniz rahat olsun. Bu son bir sınav değil. E, yapacaksınız. Parçalayacaksınız inşallah.
Teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim hocam.
Şimdi ikinci sorumla devam edeceğim. Sınav öncesinde neler olduğundan bahsettik. Peki sınav esnasında elim ayağıma dolandı. İşte iki tane soruyu yapamadım. Ondan sonra böyle nasıl kendimi kontrol edebilirim? O heyecanımı nasıl yenebilirim? O stresle nasıl başa çıkabilirim?
Nefes egzersizlerimiz var. dört, yedi, sekiz saniye taktiklerimiz var. E, dört saniye nefes alıp yedi saniye nefes verip sekiz saniye tutup bu sizin hem kalp ritminizi e, düşürtecek hem de vücudunuzu rahatlatıp sınava odaklanmanızı tekrar edecek. Yani baktınız yapamıyorsunuz, bir sonraki soruya geçebilirsiniz. Herkesin dediği işte turlama taktiği diyorlar gençler. Onu yapabilirsiniz. Devam edin. Bir sonraki soruya geçin. Sınavı çözün, bitirin.
Yani süresi kalınca sonra tekrar dönecek ona.
Dönebilir. Dönmezseniz de önemli değil. Yanlış yapmaktansa boş bırakmanız sizin için çok çok daha hayırlı olacaktır zaten.
Peki hocam sizce sallamalı mıyız?
Asla.
Asla mı diyorsunuz?
Asla. Asla hocam.
Yani yakın bir şık hissediyorum. Sallamayayım mı?
Asla. Yani boş bıraksınlar mutlaka. Ha bir de sallamadan yola çıkalım. İşaretlediğiniz soruyu asla değiştirmeyin gençler. İşaretlediğiniz soru mutlaka doğrudur. Değiştirdiğinizde kesin yanlıştır. Bilginiz olsun yani. Yani. Rica ederim hocam.
Teşekkürler hocam.
Şimdi bir sonraki sorumla devam ediyorum.
Sizi dinliyorum.
Sınavdan çıktım T Y T'den ama çok böyle istediğim gibi, beklediğim gibi bir e, sınav başarısı olmadı gibi. A Y T'ye gireceğim zaman, yani bir sonraki günkü sınav için kendimi nasıl motive edebilirim?
Şu konuda işiniz rahat olsun. Dershanelerde veya kendi yaptığınız deneme sınavlarındaki en yüksek netinizi düşünün. Sallıyorum yetmiş beş. yetmiş beşin üzerinde yapacaksınız gençler. Haberiniz olsun. Bundan dolayı içiniz rahat olsun. Yıl boyunca yaptığınız deneme sınavlarındaki en yüksek T Y T netini Y K S sınavında yapacaksınız. İçiniz rahat olsun.
Tekrardan teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Peki sınavdan çıktım. Acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Sorular yayınlanınca onları kontrol etmeli miyim? Yoksa onu unutup bir sonraki güne mi odaklanmalıyım?
Bana sorarsanız gençler asla bakmayın. O gün eğlenin. Moralinizi, motivasyonunuzu en yüksek tutacak şeylerle ilgilenin. Moralinizi kim yüksek tutuyorsa onlarla vakit geçirin. Ertesi gün sınava o şekilde girebilirsiniz. Rica ederim hocam.
Teşekkürler hocam. Buradan son olarak öğrencilerimize vereceğiniz öneriler, tavsiyeler, söylemek istediğiniz şeyler varsa buyurun hocam iletin.
Asla tavsiyem yok. Yıl boyunca çalıştınız, çabaladınız. Hepiniz seviliyorsunuz. Hepinize başarılar gençler.
Tekrardan başarılar arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Hakkınızı alın.